Evet arkadaşlar, B S E kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte size Aşık Aslan hikayesini okuyacağız. Kardan, kardan adam nerede ya?
Buradayım buradayım. Buraya geldim. Ne yapıyorsun ayıcık?
İyiyim. İşte B S E kanalına abone olursan sevinirim canım.
Tabii ki de oldum bile ne. Alkarlar Ülkesi'nde hala seni izliyorum ya.
<laughs> O zaman başlayalım hikayemize. Evet arkadaşlar, şimdi okuyacağım.
Evet.
Başlığımız Aşık Arslan, hayvanlar kralı, soylular soylusu aslan çayırlık çimenlik bir yerden geçerken güzel bir çoban kızı görmüş. Hemen onunla evlenmek istediğini söylemiş. Allah Allah, o yemez mi kızı ya? Değil mi arkadaşlar? Aslan o çünkü.
Aynen ya. Ben aslında da çok korkarım.
Üf, sen erirsin be o zamana kadar. Neyse, okuyayım ben. Hiç öyle olur mu demeyin. Hayvanlar insanlar gibi konuştuğu dönemlerde birçokları hale aslanlar insanlardan kız istemeye kalkarlarmış. Hmm, hiç mantıklı değil. Çoban kızının babası olur dese bir türlü, olmaz dese bir türlü, gel, gel de aslana baş, başa çık. Bir yandan da kızının aslında gizlice evlenmesinden korkuyormuş. Allah Allah, ne biçim kızmış bu ya? Maymun kızı mı? Düşünmüş, taşınmış, şöyle bir cevap çev- çeraveye başvurmuş.
Evet arkadaşlar. Şimdi sıra bende. Demiş ki benim kızım bir parça naziktir. Pençelerini onun incitebilir. Onun için izin ver, pençelerini bir parça törpüle, törpülesinler. Dişlerini de e, e, eğlesek iyi olacak. Aslan kıza öyle tutulmuş ki kızın babası ne dediyse razı olmuş. Zavallı aslan dişsiz tırnaksız kalıvermiş. İşte o zaman korkmadan aslanın...
Dur dur bekle bekle, ben okuyayım istiyorsan, yoruldun kardan adam. Sen bir git su iç, eriyeceksin yoksa. Yani buzlu su iç.
Tamam, ben okurum.
Tamam, ben de devam edeceğim arkadaşlar. İki dakika aradan sonra. Evet arkadaşlar, kardan adam erimiş gibi, sanki çok hasta olmuş gibi. Şimdi ben okuyacağım sizlere. <laughs> Evet, işte o zaman korkmadan aslanın üzerlerini köpeklerine salıvermiş adam. Aslan da kendisini saldıran köpeklerle yem olmuş. Tüh aslancık, aşkının peşine düşersen böyle olur. Arkadaşlar, beni seviyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın sizleri.
Arkadaşlar yarınki günümüzde başka bir hikaye okuyacağız ve sizleri kanalımıza bekliyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.